Değerli izleyicilerimiz, geçmişten gelen güzelliğini günümüze kadar yansıtan ve yansıtmaya devam eden bir ilimiz Trabzon'dan sizlerle beraberiz. Yanımda bu bölgenin gelinlik konusunda bütün kızların hayallerini, düşlerini gerçekleştiren inanılmaz sihirli parmaklara sahip bir hanım var. Nurten Birinci Hanımefendi ile beraberiz. Nurten Hanım, programımıza hoş geldiniz. Sizleri tanımak isteriz.
Teşekkür ederim. Sizler de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bizleri burada güler yüzünüz ve samimiyetinizle ağırladığınız için hem kendi adıma hem de ekran başındaki seyircilerimiz adına ben teşekkürlerimi sunmak istedim. Ne kadardır bu sektörün içerisindeyiz? Emeklerimiz, tecrübelerimiz nelerdir?
Yaklaşık 20 yıldır bu sektörün içerisindeyim. İlk gelinlik işine kendi gelinliğimi dikerek başlamıştım. Daha önceden küçük bir terziydim. Kız meslek lisesi mezunuyum. Kendi kendime üreterek, kendi kendime bir şeyler hayal ederek bu mevkiye kadar geldik.
Ne kadar güzel. Gerçek anlamda ilk tecrübesi kendi gelinliği ve bu herkesin kabul edip de yapacağı bir şey değildi aslında. Sen ne kadar güzel bir insansın. Kendi gelinliğini dikerek bir girişimci ruhuna kavuşmuşsun. Peki ne zamandır kendi işletmene sahipsin?
2003 yılından beri kendi işletmeme sahibim ama gelinlik işini 2005'ten dediğim gibi evlilik adımımı attık biz de. Hayalimdi, kendim dikmek, hedefimdi. Öyle de başladık.
Peki biliyorsunuz ki çok zorlu bir süreçten geçtik ve öncesinde bütün randevularımız yapılmış, gelinliklerimiz hazır, evlerinde bekleyen gelin adaylarımız mevcut. Geçtiğimiz süreç uzunca bir süreç oldu ama çok şükür toparladık, toparlamaya da devam ediyoruz. Bu süreç içerisinde beden farklılıklarımız oldu. Sizler bu konuda nasıl bir ilerleme kaydediyorsunuz?
Bize müşterilerimiz ilk geldiği anda zaten ölçüleri alınıyor, provalara devam ediliyor. Fakat teslimat düğününe bir hafta kala yapılıyor. Neden? Çünkü kilo problemi olduğu için ondan dolayı biz en son aşamada teslim ediyoruz ki kızımız memnun olsun.
Nurten Hanım'ın burada inanılmaz güçlü bir kadrosu var bu arada. Ben biraz da kendilerinden bahsetmek isterim.
7 tane çalışanımız var. Dolayısıyla o yüzden de ekibime çok güveniyorum. O yüzden de hani gelinlerimizi tamamıyla kendi istedikleri gibi, kendi düşledikleri gibi, kendi hayal ettikleri gibi bir gelinlik onlara teslim ediyoruz.
Değil mi? Gelinlerin en büyük sorunlarından bir tanesi bu. Gittiğim yerde yani benim en güzel günüm, en güzel anım, anılarım olacak, yıllarıma dayanacak diye düşündüklerinden dolayı seçimlerinde de kararsızlıklar yaşayabiliyorlar. Bir de bazen kendi bedenimizi tanıyamayabiliyoruz tabii ki de. Öyle bir problem yaşıyoruz. Siz peki bu konuda nasıl bir destekte bulunuyorsunuz gelin adaylarımıza?
Biz gelin adayları geldiği zaman işte düğünleri nerede yapacaklar, kuaförleri kimlerdir, nasıl bir gelinlik hayal ediyorlar. Şimdi şöyle bir şey oldu artık.
Hani gelinlik tamamen sadece kişiye özgü bir şey, evet, ama bu tamamıyla artık bir bütünleşmeye başladı. İşte salonuna göre, işte kuaförüne göre tül veriyoruz. Salonuna göre gelinlik tasarımları yapıyoruz. Kendi fiziklerine göre gelinlikleri önce bir şekillendiriyoruz. Gelinimize denetiyoruz. Beğenmedikleri takdirde değiştiriyorlar. İşte abla şu mu daha iyi olsun, şöyle mi yapalım açısından. Biz de onları hem kendi gözleriyle görsünler. Tabii ki onların bir hayalidir. Fakat işte bizim düşüncemizle onların düşünceleri pek uyumlu olamayabiliyor bazen. Dolayısıyla onlara göstermek gerekiyor. Çünkü tereddütleri var. Hani acaba mı? Çok var insanın aklında. O yüzden o acaba mıları tamamıyla görsellik olarak onlara gösterip yok ediyoruz.
Yani gerçekten ben bu algınıza bayıldım. Biz röportaj öncesinde Nurten Hanım'la biraz sohbet ederken kendisi, evet gelinliğimi kendim diktim, ben kendi hayalimi kendim gerçekleştirebildim. Bundan dolayı da bütün gelin adaylarımın hayalini kendi gelinliğimi dikiyormuşçasına işleme alıyorum dedi kendisi. Bu beni çok duygulandırdı işin açıkçası. Çünkü herkes bu odaklı olmuyor ama Nurten Hanım'ın tek odağı gelinlerim mutlu olsun, en güzel anları anılarına, yıllarına dayansın tarzında devam ediyor, değil mi?
Aynen, bizim sloganımızdır. Siz düşleyin, biz gerçekleştirelim.
Evet, mottolar belli. Siz düşleyin, biz gerçekleştirelim diyor Nurten Hanım. Peki Nurten Hanım, gelinlerimizin hayallerini gerçekleştirme konusunda netleştik. Burada kesinlikle sizlerin çok büyük desteği var gelinlerimize ama bazen de gelin adaylarımız biraz stresli olabiliyorlar. Çok zorlu bir süreç, siz de takdir edersiniz ki. Kararsız kalabiliyorlar. O an çok beğendiği gelinliği daha sonra beğenemeyebiliyorlar belki de. Bu gibi durumlarla karşılaşıyor muyuz? Karşılaştığımızda nasıl bir yol izliyoruz?
Tabii ki kesinlikle öyle. Çünkü insanın psikolojisi çok farklıdır. Özellikle gelin adaylarımızın. Çünkü tamamıyla stresin içerisindeler. Sadece ben değil, sadece gelinlik değil, mobilyasıydı, işte mutfak eşyasıydı. Onların da stresini yaşadıkları için dolayısıyla gelinin de çok stresini yaşıyorlar. Biz aslında birazcık da terapi yapıyoruz burada. Gelinlerimizi sakinleştiriyoruz. Mesela üzüldüklerinde onlarla beraber ağlıyoruz, onlarla beraber gülüyoruz. Daha sonrasında onlara nasıl bir kendilerini hayal ettiklerini önce sorduktan sonra onu şeklen gösterdim mi kızımız ha evet tamam budur diyebiliyor. Bir de benim her zaman her müşterime söylediğim bir söz vardır. Beğenmediğiniz takdirde bırakın gidin. Bu sizin en güzel hayalinizdir. Ben sizin en güzel, en özel hayatınızı mahvetmek istemem ama şükürler olsun hani müşteri de bu konuda çok rahat ediyor. Ve kesinlikle dikim konusunda önceden biraz tereddütleri vardı. Acaba diktirme güzel düşer mi? Aslında diktirme kendi fiziğine göre gelinlik daha bir orijinal durur. Daha bir güzel durur.
Değil mi? Gelinliğimin bana özel olması, tamamıyla bana ayrı dikilmesi, benim böyle anılarımda daha kalıcı yapacaktır. Hem sizleri hem de o günümü.
Aynen öyle. Çünkü kişiye özel dikimlerde hem kumaş seçiminde hem rahatlık konusunda dediğim gibi düğünde de rahat olmak çok önemli.
Kumaşlarımızda ithal ve ürünlerimizde çok değişkenlikler yapıldı aslında. Yani gelinlik sektörü hakikaten çok ilerledi. Önceden hazır kalıplar vesaire daha bir yaygındı ama şimdi kendine özel dikim, kişi kendisini hem daha özel hissediyor düğününde hem de daha rahat ve daha güzel bir geline sahip oluyor. Çünkü her insanın fiziği istediğiniz şekilde olamayabiliyor. O yüzden fiziğe göre modellerimizi tasarlıyoruz, fiziğe göre kumaşlarımızı ayarlıyoruz. Onu en mutlu gününde inşallah güzel bir şekilde hazırlıyoruz.
Evet, bizler de buna bir inanç sağladık. Bununla alakalı hiçbir sorunumuz yok. Ama en büyük sorunlardan bir tanesi de evet, beden uyumumuz çözülebiliyor, model uyumumuz çözülebiliyor. Bunlar doğru ama hangi gelinlik modeline ya da hangi gelin bedenine hangi kumaş gider? Yani birçok çeşit kumaşlarımız var. Aslında bu konulara değinirsek tabii ki de alır gider mevzu ama bakıldığında her şeyin bir ayrıcalığı, bir önemi var, değil mi? Artık kumaşlarda bile bir teknoloji söz konusu. Peki bunların ilerleyişinden bizlere biraz örneklendirebilirseniz çok sevinirim.
Tabii ki şöyle diyeyim, bizim çalışma sektörümüz ve elemanlarımız üniversite mezunudur. Bizim de artık gelmiş geçirmiş bir sürecimiz vardır. Önce müşteri geldiğinde şöyle bir bakıyoruz, süzüyoruz gelinlerimizi, gelin adaylarımızı.
Burada doğru, beni de ilk geldiğimde bayağı bir süzdü Nurten Hanım.
Süzüyoruz, bakıyoruz çünkü bu çok önemli bir şey. Siz nereye geldiniz? Bir moda evine geldiniz. Moda evi demek tabii ki de sizin hayaliniz, o ayrı bir konu ama kendi fiziğinize göre sizi en güzelini yapmak da bizim görevimiz. O denli tabii ki bizim de bazen düşündüğümüz fikir alışverişi yaptıktan sonra uyum olamayabiliyor. Ama bunları sizin ve benim görüp de mesela benim bir iki gelinim oldu. Dolayısıyla kendisi beğendi evet ama ben beğenmedim. Gelinini söküp yeniden yaptım. Dolayısıyla onun da çok hoşuna gitti.
Ama bu çok büyük bir incelik. Yani gelin beğenmiş olsa dahi modacımız ya da moda evimizin sahibi ya da Nurten Hanım dediğimizde beğenmiyorsa bunu tekrardan söküyorsunuz ve hayır bu sana olmadı diyerek daha değişik, daha yeni, daha ona uyumlu bir model gerçekleştiriyorsunuz. Bunu herkes yapmaz.
Aynen öyle. Dediğim gibi ben bu işi gerçekten ve gerçekten çok severek yapıyorum. Ve dediğim gibi kişiye de çok değer verdiğim için, insana çok değer verdiğim için onun hayallerine de çok değer veriyorum. Ondan dolayı onları önemsiyorum ve gelinliklerin hakikaten güzel ve şık bir şekilde o sahneye çıkmalarına vesile oluyoruz inşallah.
Bizler buna inanıyoruz ki siz buradaki her gelinin düğününe de en baş davetli olarak gitmek istersiniz. Ama çünkü onlar da sizi çağırıyorlardır. Yani baş davetlim sizsiniz diyorlardır. Ben inanırım.
Kesinlikle diyorlar. Buradan çok özür diliyorum. Herkesin düğününe katılamayabiliyoruz. Çünkü çok yoğun bir süreçten geçiyoruz. Yaz sezonu çok yoğun bir süreçtir.
Dolayısıyla yetişemediğim davetiyeler de olmuyor değil ama elimden geldiğince katılmaya çalışıyoruz. Müşterilerime kendi fiziklerine göre, kendi kalıplarına göre, kendi hayallerine göre gelinlikleri sunuyor ve gösteriyoruz. Her malzemeyi üzerinde iğneleyerek denetiyoruz. Benim ayrıcalığım bu diye düşünüyorum. O denli tercih edebilirler. Fakat başka bir de tercih etseler, mesela öyle çok oluyor. Mesela uzak illerde, işte farklı illerde beni arayan arkadaşlarım oluyor. Abla nasıl bir şey tercih edebilirim? Onları da yönlendiriyorum. Şöyle yapalım, böyle yapalım, şunu tercih edebilirsin. Çünkü fikir vermeyi seviyorum. Dediğim gibi insanları seviyorum.